Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere telefondan ve bilgisayardan ücretsiz NFT kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. Sitede oyun oynayarak bedava ve ücretsiz bir şekilde NFT kazanabiliyorsunuz. Sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle kayıt olalım. Buraya ya da buraya basıyoruz. Buradan sosyal medya hesaplarınızla ya da buraya basarak Gmail hesabınızla kaydolabiliyorsunuz. Ben Gmail hesabınızla kaydolmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda cüzdanı var, onu kullanacaksınız. Oraya da aynı Gmail hesabıyla giriş yapın. Bu sayede ödemeleri direkt oraya alacaksınız. Buraya tik koyuyorsunuz ve kayıt olmak için buna basıp kayıt olma işlemini başlatıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yaptığınızda karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Sağ üstte hesabınızda bulunan Wombucks'ları görebilirsiniz. Sitede oyun oynayarak bunu kazanıyorsunuz. Bununla ödül havuzuna katılıp EOS kazanabiliyorsunuz. Bakın şu an 23 saati kalmış. Bir haftalık süreç oluyor. Bu süreçte katılanlar arasında toplam 2500 dolar değerindeki EOS ödülünü dağıtıyorlar. Ve her hafta bu şekilde EOS kazanabiliyorsunuz ödül havuzuna katılıp. Ödül havuzundaki ödül almanız için cüzdanınızı kurmanız gerekiyor. Onu da şu şekilde göstereyim. Bakın bu cüzdanı kurmanız gerekiyor. Eklenti olarak tarayıcınıza kurabilirsiniz. Eğer telefondan giriyorsanız uygulaması var, onu indirebilirsiniz. İlk başta söylediğim gibi Gmail hesabınızla giriş yaptıysanız bu cüzdanı kurarken de aynı Gmail'e kayıt oluyorsunuz ve bu sayede hesabınızla cüzdanınız birbirine bağlanmış oluyor ve kazandığınız tüm paralar buraya yatırılıyor EOS olarak. Wombucks nasıl kazandığınızı göstereyim. Burada oyunlar var gördüğünüz gibi. Örneğin bunu açıyorum. Buradan oynamaya basabiliyorsunuz. Buraya detaylar açalım. Bakın kaydınızı tamamladığınızda oyuna 1500 Wombucks kazanıyorsunuz. Her oyun içindeki 10 UPX harcamanızda 22.5 Wombucks veriyormuş. Ayrıca oyun içerisindeki satın alımlara da Wombucks veriyormuş. Bu bilgisayardan ve telefondan oynanıyor. Bakın başka oyunlar var. Örneğin buna bakalım. Detaylara bakalım. Oyunu kurduğunuzda 1000 Wombucks kazanıyorsunuz. Seviye 8'de 7000, seviye 10'da 9000, seviye 14'te 14000 Wombucks kazanma seviyeleri var gördüğünüz gibi. Bunlara bakabilirsiniz. Bu şekilde oyunlardan Wombucks kazanabiliyorsunuz. Bazı oyunlar bilgisayardan kuruluyor. Bazı oyunları da telefona indirebiliyorsunuz. İndirmeniz için örneğin bu oyunu telefona indirmeniz gerekiyor. Buraya basıyorsunuz. Cihazınıza uygun seçeneği seçerek uygulamanın sayfasına gidip uygulamayı indireceksiniz ve giriş yapacaksınız ve oyun oynamaya başlayacaksınız.
Size söylenen şartları yerine getirdiğinizde Wombox kazanacaksınız. Bu şekilde hem oyun oynuyorsunuz hem de Wombox kazanabiliyorsunuz. Şimdi NFT nasıl kazanılır ona geleyim. Burada görevleriniz oluyor. Bu oyunda avatarınız seviye 8'e ulaştığında bir tane NFT kazanıyorsunuz. Ayrıca bu oyundan ben NFT kazandım, o görevleri tamamladığım için burada gözükmüyor. Başka görevler de var yani NFT kazandırabilen. Bu oyunda seviye 36'ya ulaştığınızda NFT kazanma şansınız oluyor. Bu oyunda seviye 50'ye ulaştığınızda NFT kazanabiliyorsunuz. Bu oyunda 30.000 UPX harcadığınızda NFT kazanabiliyorsunuz. Ayrıca bunun ilk şartı daha düşüktü. Ben bu oyundan NFT kazandığım için şimdi daha yüksek bir görev açıldı. Yani bu şekilde buradan birçok NFT kazanabiliyorsunuz oyun oynayarak. Ayrıca aşağı iniyorum. Günlük sandıklar var. 50.000 Wombox harcayarak bunu açtığınızda NFT kazanabiliyorsunuz. Bununla Wombox kazanıyorsunuz. 367 Wombox kazandım. Bunu da açayım hadi. 50.000 harcayalım. Bakın NFT kazandırdı bir tane. Bunu alıyorum. Aldım. NFT kazandık. Bu nereye gidiyor ona bakalım. Buna basıyorum. Ve tümünü seçiyorum. Gördüğünüz gibi bende 14 tane NFT varmış. Buradan kazandığım. Burada hesabınızda bulunan NFT'leri görebilirsiniz. NFT'nin altındaki bakın detaya basalım. Buraya basarsak markete gidebiliyoruz. Market üzerinde NFT'nin değerini de görebilirsiniz. Aşağı iniyorum. Ne kadar satışlar yapıldığını görebilirsiniz. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir. Bakın en yüksek satışı 4 dolar olarak yapılmış. Önerilen fiyat olarak 0.86 dolar. En düşük listelenme değeri 0.11 olmuş. Tabii ki siz bu fiyatlar ortalama satarsınız. Tabii satmak istiyorsanız tutabilirsiniz. İleride daha değerli de satabilirsiniz. Bilemem tabii ki. Buradan envantere girelim. Burada sahip olduğunuz NFT'leri görebilirsiniz. Bunları isterseniz satabilirsiniz buraya basıp. En son bu gelmişti. Buna basıp ne kadar değerde satacağımızı seçebiliriz. Örneğin dolar olarak girecekseniz bunu seçin. EOS değeri girecekseniz bunu seçin. Buraya ne kadara satmak istediğinizi giriyorsunuz ve onaylıyorsunuz. Bu şekilde markette listeleyebiliyorsunuz. Satın alındığında kazandığınız para cüzdanınıza geliyor. Ben daha önce satış yapmıştım burada. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde ücretsiz NFT kazanabiliyorsunuz sitede. Birçok kez ödeme aldım buradan. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Güvenle siteyi kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.